Merhaba dostlar, ben Zafer Ceylan. Grafiklerin diliyle piyasa analizi kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bugünkü grafiğimiz TUKAŞ teknik olarak yorumlamaya çalışacağım değerli dostlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değerli dostlar. Ve hatırlatmak istiyorum, buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermez. Sizlere ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlar. Son iki haftadır özellikle hem teknik anlamda hem uzun vadede bozulma var mı? Bunları anlatacağım. Patron satışı bitti mi? Ee, ve özellikle Telegram grubunda olsun, Twitter'da olsun, orada burada olsun çok sorular geldi. Çok kişilere soru geliyor. Düzeltme bitti mi? Bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Verece-, vereceğim seviyelere çok dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki Fibonacci olarak birkaç tane bölge var. Bu bölgeleri dikkatli bir şekilde dinlerseniz bu bölgeler gelecek diye bir şey yok ama Fibonacci'ye göre bu kurallar altın kurallardır. Dönüş yapabilecek yüzde yüzün üzerinde başarılı bölgelerdir. Bu bölgelerde tabii ki hissede biliyorsunuz hem patron satışı var hem cezalar var. O yüzden bu bölgelere dikkat edin. Alım için çok güzel bir bölgeler olacaktır veya toplamak isteyen için veya dönüş bekleyebileceğimiz bölgeler olacak arkadaşlar. Evet, videoya başlamadan önce beğenilere yapıştırın arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda hatırlarsanız arkadaşlar bir filamadan bahsetmiştik değil mi? Bakın bir filamadan bahsettik ve bu filaması formasyonunda ta ki ben Telegram gruplarımda özellikle bu, bu ta iki kırk iki otuz bölgelerinden beri nereden baksan altı sekiz aydır beri hep söyledim taşıyanlara bu filama formasyonun tamamen onay aldıktan sonra iki otuz bölgesinde en son paylaştığım bölgede yüzde yüz on civarında bir kazanç sağlamıştı arkadaşlar. Yani YouTube kanalımda videolar bölümünde isterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birincisi uzun vadeli teknik olarak formasyonunda filama formasyonu bozulmuş değil arkadaşlar. Bakın formasyon halen devam ediyor. Evet. Şunu bir kapatayım. Tamam mı? Filama formasyonunda uzun vadeli bir bozulma yok. Çok da uzatmayacağım ama Fibonacci'nin nasıl güzel çalıştığını uzun vadeli. Bakın her bir mum haftalık arkadaşlar. İçerideki piyasacı, yapıcısı, tahto, tahtacı mı dersiniz, patron deriz, ne derseniz deyin. Bakın ne kadar güzel Fibonacci'nin çalıştığı bölgelere. O yüzden vereceğim bölgelerde çok güzel çalışma ihtimali de var arkadaşlar.
Evet. Yine tekrarlıyorum, uzun vadeli dokuz nokta kırk altı hedefimi koruyorum arkadaşlar. Bu iki bin yirmi üç Ağustos ayından Temmuz ayından beri ne yapmış? Oluşum yapılmış. Yani bu oluşumda her bir mum haftalık olduğuna göre bu mesele altı aylık mesele değil. Bir yılı da geçebilir, iki yılı da geçebilir. Açık ve net söyleyeyim. Yani biz burada teknikçi olarak dokuz kırk altıyı veriyorsam üç beş günlük mesele veya bir yıl bakış açısı değil arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Burada dediğim gibi uzun vadeli bu hedefi koruyor olacağız teknik anlamda. Şimdi burada can alıcı noktalar neresi? Geri toparlama bölgesi. İlk öncelikle tabii ki hem logaritmik olarak hem lineer olarak hepsini yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. İlk önce logaritmik olarak bakayım. Şuradan bir bakayım. Evet, logaritmik olarak ilerlemek istiyorum arkadaşlar. İlk etapta baktığım zaman, tamam mı? Ee, nedir? Ta iki bin yirmi üç Mayıs itibarıyla en zirveye çektiğim zaman dört elli dört bölgesine burada neyi yakaladık arkadaşlar? Alçalan kama formasyonu içerisinde bittiğini, bakın uzun vadeli grafikte anlatıyorum. altı yüz on sekizin Fibonacci rakamında ne kadar güzel çalışacağını anlatıyorum. Çünkü bunları baştan sonuna kadar dinleyin ki ne size bir faydası olsun, yoksa olmaz. bir seksen sekiz bölgesi arkadaşlar, bakın her bir mum nedir? Haftalık bazda çalışmış mı? Evet, mükemmel çalışmış arkadaşlar. altı yüz on sekiz burada çalışmış mı? Evet, çalışmış. Şimdi yine uzun vadeli baktığım zaman nedir arkadaşlar? Düzeltme açı atıyorum bakın buradaki grafikte düzeltme, tamam mı? Şimdi buradaki daha önceki zirve iki tane bölge varmış ki bu bölgeler sıfır iki yüz otuz altı bölgesine tekabül etmiş. üç yirmi dört. Unutmayın bakın üç yirmi dört size bir direnç olarak karşınıza çıkacak. Destek olarak ne? iki altmış üç. Bu çok uzun vadeli bir grafik. Normalde baktığım zaman sıfır üç yüz seksen iki bölgesi güçlü bir destektir. Bakın burayı unutmayın. sıfır üç yüz seksen iki güçlü bir destektir. Yani alım için gayet e, alış için uygun bölgedir. Alış yapmak isteyen, maliyet düşürmek isteyen notunu alsın. iki altmış üç bir. Tamam mı? Diğer yandan daha uzun vadeli, yani piyasa ayıp piyasasına girse öldüm bittim diyeceğim noktalar tabii ki burada yine daha güzel çalışacak bölgeler bir seksen sekizdir. Hemen burada logo, normalde linerde bir bakayım. Normalde baktığım zaman arkadaşlar evet güzel bir çalışan bölge yine yakaladık. Nedir?
Bakın yüzde elli düzeltmesi iki nokta seksen bir bölgesi. Tamam mı arkadaşlar? Daha güçlü çalışacak bir bölge var ki ne? Tabii ki bu bölgenin çalışma ihtimali çok yüksek. Bakın iki seksen birde çalışma ihtimali çok güzel. Ama burada Fibonacci'de altı yüz on sekiz kuralını biraz önce gösterdim arkadaşlar. Lineer'de baktığım zaman, normalde de baktığım zaman arkadaşlar altı yüz on sekiz, burada da yedi yüz seksen altıyı çalıştırmış arkadaşlar. Bakın uzun vadeli grafikte altı yüz on sekizden yedi yüz seksen altı çok güzel çalışır. Tamam mı? Burada şimdi iki kırk bir bölgesi tekrar hatırlatmak istiyorum. Notunuza alın. iki kırk bir bölgesi de sağlam. Yani son kurşunu sıkacağınız bölge olabilir. Tamam mı? Son sıkacağınız bölge olabilir. Çünkü altı yüz on sekiz çok güzel çalışan bölgedir. Tamam mı? Tekrardan logaritmiye aldığım zaman bakın rakamlar hepsinde değişir arkadaşlar. Oyuncuyu yakala, yakalayabilmek için biz hepsini yapacağız. Şimdi hem logaritmik olarak baktığım zaman altı yüz on sekiz bölgesi bir seksen sekize tekabül etmiş. Normalde de yedi yüz, yedi yüz bir saniye, yedi yüz neydi? Rakamı unuttum. Yani bu verdiğim rakamlar Fibonacci yedi yüz seksen altı rakamı. Tamam mı? Yani oyuncuyu biz burada yakaladık mı arkadaşlar? altı yüz on sekiz bölgesi, yani bir seksen sekiz bölgesi, yani e, şey olarak fiyat olarak bir seksen sekiz bölgesini Fibonacci olarak çok güzel çalıştırmış arkadaşlar. Tamam mı? Ki üç yirmi dört bölgesine bilene baktığım zaman mükemmel bir destek bölgesi. Şimdi burada farklı Fibonacci rakamlar da var arkadaşlar. Bunları tabii ki çekeceğim. Hepsini çekeceğim. Ee, dinleyin ki ne para kazanın arkadaşlar. Bakın uzun vadeli grafiğimizde herhangi bir sıkıntı yok. Tabii ki Fibonacci bizim için yeterli mi? Hayır, yeterli değil arkadaşlar. Şimdi burada özellikle bir de şöyle bakalım. Tamam mı? Ney burada? Biz logaritmik olarak baktığımız zaman e, trend altı kalmış. Trend altı kalmış. Şimdi trend altında haftanın kapanışı ne demek arkadaşlar? Düşüşün devam edebileceğini bize söyler. Logaritmik olarak baktığım zaman. Ya hocam bakıyorum normalde baktığım zaman da lineerde baktığım zaman da iki seksen beş bölgesi normalde de çalıştırmış. Bu bölgeden tepki alımı gelmiş. E, logaritmik olarak baktığım zaman da e, biz düşüş devam edebilir. Yani iki derenin arasında kaldık arkadaşlar. Yani burada patron satışı bitti mi? Ee, teknik anlamda düşüş bitti mi derseniz arkadaşlar yüzde elli yüzde elli derim yani. Ama bir Fibonacci rakamlarını ben eğer değerlendirecek olursam şahsen içerideki oyunculara yenilmemek namına kademeli toplayacağım o iki tane verdiğim bölgelere çok dikkat edin arkadaşlar.
Bitti mi Fibonacci'lerimiz? Hayır. Kesinlikle enine bonuna boyuna bütün bu seviyeleri ben sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdi uzun vadeli bir grafik açısına baktığım zaman yine arkadaşlar hem logaritmik olarak hem lineer olarak bu bölgeleri size aktaracağım arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman logaritmik olarak tepeden dibe attığım zaman bakın altı yüz on sekiz bölgesi logaritmik olarak daha güzel çalışmış. altı yüz on sekiz görüyor musunuz? üç yirmi bir bölgesi bir iki. Tamam mı? Yani şuna dikkat edeceksiniz. üç yirmi bir bölgesi trade edeceğiniz bölge. üç yirmi birin üzerinde üç yetmiş dörde kadar eğer bir potansiyel olur. Burada trade yapmak isteyen arkadaşlarım dikkat etsin. Burada da baktığım zaman arkadaşlar geri düzeltmede yüzde elli bölgesi yani iki seksen dokuz bölgesine kadar gelmiş. Çok karışacak ama ben anladığım için çok iyi biliyorum ama yine bu seviyelere dikkat edin. Yani özellikle not edin dediğim bölgelere, bu bölgeler sizin maliyet düşüreceğiniz ve alım için yapacağınız bölgeler. O iki tane bölgeyi söyledim arkadaşlar. Tamam, bu bölgeleri unutmayın. Şimdi uzun vadeli bir bakış açısıyla burada bize bu grafiği der ki ne, eğer sıfır üç yüz seksen iki bölgesi yani iki altmış üzerinde geri gelme ihtimalinde bakın bu bölgeyi de unutmayın, iki altmış. Notunuzu alın. Maliyet düşüreceğiniz bölge ve dönüş bekleyeceğimiz bölge olabilir. Her ihtimale karşı iki seksen beşten dönmüş ama ne dedim orada yüzde yüzde elli elli yani bir ihtimal daha var. Çünkü niye var? Şimdi orayı anlatacağım. Dinlemede kalın. Çünkü logaritmik olarak trend altında kalmışız. Evet. Burada bu şekil takip ediyor muyuz? Evet. Uzun vadeli grafik açısıyla grafik açısıyla Fibonacci'lerin hepsini değerlendirdim. Trendleri değerlendirdim arkadaşlar. Ki biz burada yine bir seksen dörtten bir önceki zirveye giderken yine bir Fibonacci attığımız zaman arkadaşlar bakın bu seviyelere de yine dipnot olarak ekleyin. Tamam mı? Niye bu bölgeler kesinlikle yani terste kalmamak, içerideki oyunculara yenilmemek için bu seviyelere de dikkat ediyoruz. Şimdi eğer biz logaritmik olarak trend altında kaldığımız için bakın dört saat diye getiriyorum arkadaşlar. Burada bize ne diyor biliyor musunuz? Logaritmik olarak eğer biz hem Fibonacci hem trend olarak üç on bir bölgesi bizim can alıcı noktamız. üç on birin üstündeki kapanışlar gelmediği sürece dikkatli oluyoruz. Toplamaya, kademeli toplamaya devam ediyoruz. Yine tekrarlıyorum. üç on bir bölgesi geçilmediği sürece, üzerinde günlük kapanışlar gelmediği sürece dikkatli oluyoruz. Halen aşağıdaki bölge gelme ihtimalini göz ardı edip kademeli topluyoruz arkadaşlar. Neresi? Burada baktığım zaman tabii ilk önce iki seksen bir bölgesi var ama dediğim gibi biz burada dikkat edeceğimiz Altın kural neydi? Dönüş noktaları biraz önce iki tane altı yüz on sekiz yakaladık ya arkadaşlar. Buradaki en can alıcı nokta üç on bir geçilemiyorsa her ihtimale karşı iki elli dört. Hani orada iki altmışı da söyledim, burada iki elli dört. üç aşağı beş yukarı rakamlar aslında aynı. iki elli dört dipnot arkadaşlar. Burası alt, altın kuraldır Fibonacci'de. Dönüş bölgesidir. Tamam mı? Her türlü bakıyoruz. Normalde de baktığım zaman nedir? Yani bakın bu seviyeler iki yetmiş sekiz bölgesi ve iki elli dört. Yani yüzde seksen, yüzde doksan başarı biz yakalayacaksak dönüş bölgesi, bu bölgeler iki elli dört bölgesi ve iki yetmiş sekiz bölgesi, bu bölgeler yüzde yetmiş, yüzde seksen toplayabileceğimiz, bakın alış yapmak isteyen, maliyet düşürmek isteyen arkadaşlar bu iki bölge dipnot olarak alın. üç on geçilmediği sürece bu iki bölge yüzde seksen, yüzde yüz başarı sağlar. Tabii ki öyle üç beş günlük mesele değil. Açık ve net söyleyeyim. Hissede ceza var, patron satışı var. Ben burada sizlere bütün seviyeleri elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Ama iki ay sonra, üç ay sonra açın bakın bu grafiğin ne kadar güzel çalıştığına sizler de şahit olacaksınız. Şimdi bir bölgede var ki arkadaşlar öldüm bittim, yani endeks böyle ayı piyasasına girsin, düşüş devam etsin ki o zaman o seviyeleri konuşurum ama o seviyeleri ben vermek zorundayım size. Ne bölgesi bu bölge? Yine Fibonacci olarak değerlendirdiğim zaman bakın iki otuz yedi, iki otuz yedi, bir de ne var? iki yirmi bir. Ha, ben bu bölgelere geleceğini düşünmüyorum. Yani iki elli dört iki yetmiş bölgelerinden artık bu satışın biteceğini düşünce içerisindeyim. Tabii ki aşağıdaki ihtimalleri de yine dediğim gibi göz ardı etmek lazım. Ben yine de o seviyelerin özellikle zaten harmonik formasyonlarda bile ne çalışacak bölgeler. Tabii altı yüz on sekiz, yedi yüz seksen altı. İlk başta anlattım yani altı yüz on sekiz bölgesini yedi yüz seksen altı. Bunlar yani dalga hareketine göre çalışabilecek çok güzel bir bölgeler arkadaşlar. Çok da anlatıp da aslında kafanızı ben karıştırmak istemiyorum ama e, yine burada şöyle baktığım zaman dediğim gibi e, üç on bir bölgesi, ben yine logaritmik üzerinden gitmek istiyorum. Baktığım zaman evet logaritmik bölgesi. Evet.
Bir de burada hani ilk başta söyledim ya üç yirmi üç bölgeleri vardı. Buna dikkat ediyoruz. Tabii ki üç on bir ve üç yirmi üç bölgelerin üzerinde üç elli ikiye doğru bir hareket izleyebilirsiniz. Bakın bu arada trade yapmak isteyen, al sat yapmak isteyen arkadaşlarım bu bölgeleri izleyebilir. üç on bir, üç yirmi üç, ondan sonra üç elli iki, bunlar size direnç olarak karşımıza çıkacak bölgelerdir. Tamam mı? Bu üç bölge direnç olarak izleniyor. Aşağıda da dediğim gibi can alıcı noktalar, dönüş bölgeleri iki elli dört, iki yetmiş kaçtı? Devamlı çıksa, sık sık baktığım için ben de bilene karıştırıyorum. Evet, iki yetmiş sekizmiş. Evet, bu bölgeler bizim için dönüş bölgesi olacak dostlar. Bu şekilde teknik anlamda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgelerin yine diyorum Fibonacci rakamların yüzde yüzün üzerinde bir başarı sağlayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi yani bakın bir iki hafta sonra, üç hafta sonra, bir ay sonra bu tekniğin, bu Fibonacci rakamların ne kadar güzel çalıştığına bakın. Uzun vadeli zaten ilk anlattığımda size gösterdim. Bu rakamlar çalışan rakamlar. Bu şekilde takip edin. Her verdiğim seviyeler mutlaka çalışacaktır dostlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değerli dostlar. Akşam saat dokuzda canlı yayınım var. Diğer hisseleri, Borsa İstanbul Endeksini yorumlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kazanmak istiyorsanız yatırımcı olun, günübirlik düşünmeyin. Özellikle küçük yatırımcı, tepeden alan arkadaşım mutlaka çok vardır. Bu arkadaşlarım yapması gereken kesinlikle psikolojisine yenilmemesi lazım. Eğer yenilirse hatalar yapabilir. Bu hatalar neler olabilir? Panik satışı olabilir. E, satış yapar zararına, ondan sonra tekrardan başka hisseye gidip tekrar ondan da panik satış yaparak zarar edebilir veya düştü deyip tekrardan e, almaya çalışır. Halbuki ya satıp da tekrar almanın ne anlamı var? Çünkü sen eğer çok e, tepeden sattıysan ayrı bir konu ama üç beş kademede satıp geri aldıysan senin o sattığın zararlar, o kadar lotun nereye gidecek? Hep zarar yazacak. O yüzden burada yapmanız gereken doğru strateji nedir? Kesinlikle psikolojinize yenilmeyese, yenilmeyeceksiniz. Özellikle piyasadaki konuşulan küçük yatırımcıların küfürlerine kulağınızı kapatacaksınız. Eğer kapatamazsanız panik işlemler yaparsınız. Yani Telegram gruplarında çok küfürler olur. Twitter'larda çok küfürler olur. Bunlara dikkat edin. Bunlara kulaklarınızı kapatın. Beni dinlerseniz Kademeli şekilde bu verdiğim seviyelerde toplarsanız, bakın verdiğim seviyelerde kademeli toplarsanız, özellikle o dip seviyelerde çok yüklü alımlar yaparsanız ki dört yüz otuza dört nokta otuza giderken kazanan siz olacaksınız. Düşünün, zarardasınız, üç yetmiş ikiden aldınız, belki aylar sürecek, belki haftalar sürecek, bunu bilemeyiz ama ne yapacaksınız? Buradaki topladığınız buralara giderken yüzde otuz daha önceki zirveye giderse yüzde elli iki para kazanacaksınız arkadaşlar. Strateji budur. Panik satışı değildir. Evet. Umarım anlamışsınızdır. Evet değerli dostlar, videonun sonuna geldik. Bol kazançlar, hayırlı hafta sonları.